Herkesin çok sevdiği, esnaf lokantalarından anne mutfaklarına her yerde sık sık karşımıza çıkan enfes bir yemektir. Fırında pişirebileceğiniz gibi tencerede de kolaylıkla pişirebileceğiniz orman kebabının lezzetine doyamayacaksınız. Özellikle yanında pirinç pilavıyla harika olan orman kebabının malzemeleri ve yapılışı aşağıda. Yapımı için malzemeler: bir kilogram kuzu kuşbaşı, bir adet kuru soğan, bir virgül beş su bardağı bezelye, bir adet patates, bir adet havuç, iki adet domates, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, üç su bardağı et suyu, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet defne yaprağı, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı. Orman kebabı tarifi nasıl yapılır? Soğanları yemeklik, sarımsakları ince ince, domates, havuç ve patatesleri de küp küp doğrayın. Kuşbaşı doğranmış kuzu etini hafifçe unlayın. Sıvı yağı tencerede iyice kızdırıp etleri on dakika kadar soteleyin. Etlerinizi bir maşa yardımıyla tencereden alın. Etin yağında yemeklik doğradığınız soğanları soteleyin. Tereyağını ekleyip sotelemeye devam edin. Soğanlar kavrulunca içine ince ince doğranmış sarımsakları ekleyip sotelemeye devam edin. Sarımsaklar da yumuşayınca salçaları ilave edin. Salçaların kokusu çıkınca içine küp küp doğranmış domatesleri ekleyin. Domatesler de yumuşayıp eriyince havuç, patates ve bezelyeleri tencereye ekleyin. Sebzeleri de kısa süre soteledikten sonra eti yeniden tencereye alın. Et suyunu, defne yaprağını, tuzu ve karabiberi ekleyip kaynayana kadar bekleyin. Kaynayınca altını kısın ve demlenmesi için kapağı kapalı halde kırk beş dakika kadar pişirin. İçinden defne yaprağını alıp sıcak servis edin. Afiyet olsun.